Onun gerçekten ben şu evreni anlamıyorum. Oğlum, şu yeri deniz yapmak nedir? Ulan defteri kara olarak kullanıyor artık. Kanalın sahibi Emcan. Üf, yemin ediyorum delireceğim ya. Turkey. O ne lan? Sana meydan okuyorum Turkey. Ne o meydan okuması? Anlat bakalım. Teknelerimizi savaştıracağız. Kazanırsan baklavaki senin, kaza kazan pardon baklavaki ve cacık senin. Kaybedersen onların hepsi benim. Anlaştık lan, hadi bakalım. Süre bitmiştir. Bir de NATO diyor. Diyor ya salak salak konuşma, bu gemi ile kazanırsın diyor. Oğlum bu tekne gibi bile değil. O ne lan? Selamün aleyküm. <laughs> Oğlum bu tekne ne? Lan bunu bana NATO verdi.